Bak, az sefer sohbetlerde dedim de siz de okumuşsunuzdur. İbrahim Ethem Hazretleri değil mi? Evliyanın büyüklerinden. O da Rabbinin aşkı içine düşüp tahtını terk ettiğinde onun yaptığını da öyle her baba yiğit yapamaz. Bak hele koca sultan değil mi? Belh'te, Afganistan'da Allah aşkıyla tahtını, sarayını terk etti. 18 yıl sonra tahtı terk ederken 5 yaşında olan oğlu İsmail'e kavuştu Mekke'de, işe bak. 23 yaşında aslan gibi delikanlı olmuş. 18 yıldır görmüyor. Nasıl bir hasretle sarıldılar? Allah-u Teala hemen İbrahim Ethem Hazretleri'nin kalbine bildirdi. Ya Ethem, bir kalpte iki sevgi olur mu? Ya Rabbi dedi, onun sevgisi senin sevgine mani ise ya onu al ya beni al. Oğlu küt diye düştü, ruhunu teslim etti oraya. Ha, bizde öyle şeyler olmaz tabii de. Bizim Allah'ın yanında ne kadar hatırımız var da bize gönül koyacak öyle. İçimiz dışımız riyakar. O dost olmuş. Bak, biz olsak hemen hoplarız. 18 yıldır hasretik, daha yeni gördük. Değil mi? Bir tane şurada kebap yeseydik. Bak hicrette de Efendimiz hicret edin dediğinde Aleyhisselatü Vesselam hanımlarını, çocuklarını, dükkanlarını, mallarını, her şeylerini terk ettiler bir kuru canlarıyla. Yani. Bizim de öyle riyakar bir murid vardı. Nasıl muhabbetti görünüşte? Sultanım derdi, eğer bir yere tayininiz çıkarsa bilmem. Devlet memuruyum. 22 sene dolaşmışsın. 15 sefer ev taşımışsın. Çıkacağı kadar çıkmış. Bir dükkanım var, satar peşinden gelirim.
Herkes ona hayran kalırdı. Yani kesin o sultanımın vekili olur. Herkesten önce o ayrıldı. Koca bir defter tutuyordu, öyle sık beraber geliyordu. Gördüğü kerametleri yazıyordu. Keramet görse ne olacak? Ya. Bak oraya astık. Allah Resulü ne buyuruyor? Samimi olun diyor. Değil mi? Bu söz de Ahmet Bedevi Hazretleri'nin. Ona bile şuradan kıytırık iki tane tüccar geliyor. İşte damdan inmiyorsunuz, camiye de gitmiyorsunuz, cumayı nerede kılıyorsunuz? Bak hele. Hiç haddimizi bilmiyoruz maalesef. Allah kulunu bilmez mi? Biz kulluğumuzu bilsek, Rabbim büyüklüğünü her zaman biliyor. Bizi nerelere getirir de biz hemen kapıdan girmeden uçalım kaçalım istiyor. Nasıl olacaksa öyle.